Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli kardeşlerimiz, değerli büyüklerimiz, şu an Afganistan'dayız. Zabul'deyiz. Burada Molla Ömer Rahimehullah'ın kabri şerifini ziyaret ettik. Ve hemen akabinde burada bir medresenin temelini sembolik olarak şu anda attık. İnşallah bir yıl içerisinde de burası tamamlanmış olacak. Sevgili Üstadımız Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu hiç görmediği halde 14 secdeler yaptırarak İsmail Ağa Camii Şerif'inde ihvanı ile birlikte dua edip ismiyle dua ettiği, Ya Rabbi Ömer Molla'ya yardım eyle, bunlar sarığı koruyorlar, şeriatı koruyorlar, İslamiyet'i koruyorlar, bunları muvaffak eyle Ya Rabbi, eğer bunları muvaffak etmezsen yeryüzünde senin dinini kim yaşatacak Ya Rabbi diyerek geceleri hiç görmediği, tanımadığı halde dua ettiği ve akabinde soranlara da nasıl bilirsiniz denildiği zaman onlar bizim köylülerimizdir dediği kardeşlerimiz bugün yeryüzünde emsali bulunmayan bir Maturidi, Hanifi ve Nakşi ekolünde bir medrese devleti, İslam devleti burada kuruldu ve biz de o günkü yapılan duaların ne manaya geldiğini daha yeni yeni bugün anlamaya başladık. Ve bu niyetle de bıkmadan, usanmadan, durmadan, yılmadan, gece gündüz demeden bu İslam emirliğine ne yaparsak az kabilinden o gün yapılan duaların manasını ve tezahürünü ortaya koyma niyetiyle buralardaki çalışmalarımızı hummalı bir şekilde devam ettiriyoruz. Buradaki medresenin temeli atıldı. İnşallah Molla Ömer Rahimehullah'ın kabri şerifi de düzenli bir şekilde restorasyonu yapılacak. Camisiyle, diğer meşruteleriyle birlikte burası tamamen bir külliye haline gelip inşallah buradan bütün İslam aleminin kuvvetine vesile olacak ehli sünnet alimler yetişecek inşallah. Buradan her birlerinize ayrı ayrı selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.